Merhaba arkadaşlar. İkinci bir mod tanıtım videosuyla şey yapacağım. Karşınızda videosu çekeceğim işte. Arkadaşlar size şunu diyeyim. Bir tane ismini okumadım da birisi yazmış, nükleer bomba TNT gibi az patlatıyor demiş. Kanka o nükleer bomba TNT gibi az patlatıyor mu? Görelim şimdi. Onu bir göstermek istiyorum sana çünkü. Şuna bir girek. Davranış paketi. Hatta bunlar da duracak mı? Nerede kullanılabilir? Kanka bu nükleer bomba az patlatmıyor bak. Diğerini de yükleyeyim. Bak yükledim. Etkinler şu an. Buraya geliyorum bak. Buradan da açıyorum. Anladın mı? Bak kardeş. Girdim. Bekle. Bu nükleer bomba texture pack ama texture pack'in de ötesinde patlattığı yer fazla. Oyunu bile kastırabilir yani şu an. O yüzden hiç kullanmıyorum ben. Bak şöyle çıkayım yukarı. Kanka bak. Aha ismi normal TNT. Şöyle şalter alayım bir tane. Çakmak almaya uğraşamayacağım. Bak kanka. Hatta dur lan. Sana laf anlatılmaz bir dakika. Şimdi maden zaten çok patlar falan diyorsan. Al kanka bak. Oğlum Creeper bile şeye dönüşmüş bak bak. Creeper bile dönüşmüş. Nerede? Bir tane de çakmak alalım. Bak al. Şöyle yakalım. Patlamasına bak oğlum. Creeper bile böyle patlıyorsa dur. Hatta o nükleer dışında bir tane daha vardı ya hani. O da şu işe yarıyor. Aha bu. Bedrock Buster bile var burada. Nerede? Şöyle. Bak. Sana şunu diyeyim kanka.
Çekil. Bak. Dört bir yanını bedrock'la kapatıyorum. İçeri bunu koyuyorum. Şöyle şuraları kapatayım. Yaktım. Koydum bak. Hiçbir şekilde videoyu kapatmıyorum bak. Nasıl da kırdı görüyor musun? Bir de ben nükleer bombayı deneyeyim şimdi de. Koyayım nükleer bombayı. Alın hatta şöyle çakayım. Oyunu fena kastıracağı için uzaklaşıyorum. Şuna bak ne kadar uzun sürede patlıyor kanka. Orada patlasın. Ben de o sırada şurada patladı mı lan? Dur. Önce bu bir patlasın. Sonra diğerine bakarız. Bak aha aha. Aha bak. Az patlatıyor ya. Ne ki bu patlatma? Değil mi kankam, değil mi? Bak bak. Hı hı. Çok güzel değil mi? Az patlatıyor değil mi? Diğer TNT'yi de koyuyorum. Bunu da yıkayayım. Al. Bu ondan daha sıkıntılı hatta. Bu bir patlasın. Bu daha hızlı patlıyor ondan. Ve bu artı efekt de veriyor. Mide bulantısı da veriyor. Bulantı veriyor. Ve mantar bulutu da oluşturuyor. Ve kanka ben bunların hepsini Addons adlı moddan buluyorum. Addons'u indirerek siz de bulabilirsiniz oradan. Hatta benim aralarında en beğendiğim Dynamike'ın hiper şarjlı ultisi. Nerede o? Nerede, bu değil. Dynamike'ın hiper şarjlı ultisine bayılıyorum. O nerede? Heh, buradaymış işte. Atıyoruz kankam. Yaktığım an bak. Etrafa attı. O patladı, onlar da patladı. Ve bu da böyle bir alanı etkiliyor. Yani isterseniz bu nükleer bombayı Addons'tan bulmadım ben. Bu nükleer bombayı Minecraft P ustasından buldum. Nükleer bomba yani nuke bomba yazarsanız çıkar zaten. Nuke bomb.
Patlaması biraz uzun sürüyor çünkü. Ne oldu lan? <laughs> Patlaması uzun, uzun sürüyor çünkü neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ah, gitti. Oh. Oğlum laga girdi oyun lan. Oha. Oyun kastı lan, hareket edemiyorum. Oğlum hareket edemiyorum. Bakın burayı full patlattı. Gitti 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 gitti. Gitti oğlum, oyun gitti lan. Şöyle yaptık. Oh be, oyun rahatladı lan. Oyun rahatladı birader. Bu ne? 3-5 tane TNT patlattım. Bu ne oğlum? Nükleer bomba patlattım. Bu ne oğlum? <laughs> Kanka bu az patlatıyorsun diye ne gelsin? Bakın hatta ben bu modları size en ince ayrıntısına kadar göstereyim. Çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle dur, burada değil. Gelin arkadaşlar Google'a, Google Play'e. Tıklayın. Tavuk. Buraya Minecraft. Buraya Minecraft P ustası yazın. Şu Blockmaster for Minecraft P. Aa, bunu bir güncelleyek dur. İşte arkadaşlar indireceğiniz mod bu. İsmini yazarak indirebilirsiniz. Diğeri de arkadaşlar gelin buraya. Buraya addons yazın. Addons da bu arkadaşlar. Ay bunlar değil pardon. Addons bu işte.
Ama önceki videolarda verdiğim gibi Minecraft'ı yüklemeniz gerek. Bunlar çünkü diğerleri gibi diğerlerinde çalışmıyor. Ya orijinal Minecraft'ta ya da hileli Minecraft'ta çalışıyor. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya arkadaşlar geldikten sonra size önereceğim bir mod var. Dur bir yazsın. Arkadaşlar modun adı Magicraft. Bunu Addons'tan buluyorsunuz. Magicraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu çıkan arkadaşlar. Bu çok iyi arkadaşlar bak. Arkadaşlar Saber kılıç yapabiliyor. Ondan sonra normal kılıç yaptıktan sonra normal kılıcı mesela şu bir tane normal kılıç ya. Bunu crafting table'a şöyle çaprazlamasına koyuyorsunuz. Şuraya da bir tane çubuk koyuyorsunuz. Şuraya da kılıç hangi madendense o madeni koyuyorsunuz mesela. Kılıç böyle değil de böyle uzuyor. Veya çubuk, saberi yapmak için de çubuk, maden maden koymanız gerekiyor. Öyle de bunun elindeki gibi bir kılıç çıkıyor. Battle Axe yapmanız için de bir tane çubuk, maden, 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 buraya da maden. Etrafını kaplamanız gerekiyor yani. Böyle yapmanız gerekiyor. Ve bakırdan şey de yapabiliyorsunuz. Zırh ve kılıçlar da yapabiliyorsunuz. Bakın bıçak da yapabiliyorsunuz hatta. Zaten şurada yapabildikleriniz yazıyor gördüğünüz üzere. Ve Netherite'ın Battle Axe'i 11 vurduğu için onu yapmanızı öneririm. Ama onu Crafting Table'da yapabiliyorsunuz. Diğer önereceğim mod ise arkadaşlar. Başka hangi mod var? Bilmiyorum. Çoğu Pi ustasında. Giriyoruz arkadaşlar Pi ustasına.
Girdik ya arkadaşlar. Şuraya. Arkadaşlar nükleer yazıp eklentilere tıklarsanız zaten bu mod ortaya çıkıyor zaten. 1.2 üstünde çalışıyormuş. Bizim sürümümüzde 1.21.20.23 olduğu için çalışır. Ondan sonra arkadaşlar yazarak yine eklentilerde en alttaki bu mod sayesinde yay, bu da arbelet. Şöyle birleştireyim. Yayla arbeleti bu şekle getirebiliyorsunuz ve çoğu canlının bayağı bir canını götürüyor ama bu maalesef iskeletlerin elinde de olduğu için size tek atabiliyorlar. Yani Hardcore serisinde bunu kullanmanızı tavsiye etmem. İskelet sizi her an alabilir yani tak diye. Yani şu en alttaki şu kısmı da okumak isteyen okuyabilir durdurup. Dur. Ha doğru, dur. Buraya girelim. Şöyle şunu silelim. Arkadaşlar ben reklamları kapattığım için sürekli kapatıp açmam gerekiyor. Arkadaşlar buraya gelip buraya Money yazarsanız arkadaşlar biraz bekleyin. Neredeydi o Süper Cash? Bu muydu? Yok, bu değil. Buralarda bir yerde olmalı. Ha, evet bu arkadaşlar işte. Burada zaten arkadaşlar paraları görebiliyorsunuz. Şöyle. Ay pardon. Şöyle tekrar çizelim. Şöyle çizelim arkadaşlar. Dolar, euro, ruble. Altta da oha lan, altta da bir sürü yazı var. İşte arkadaşlar şöyle dolar, euro, ruble, TL, 1 gram, 5 gram, 10 gram, 25 gram, 50 gram, 100 gram gibi gibi bir sürü altınlarımız var. Ondan sonra burada artık craftlarını söylüyor.
Burada craftlarını söylüyor. Burada da bütün paralar var arkadaşlar. Hatta şurada TL'nin olması gerek işte. Bunlar da TL arkadaşlar. 5 ile 5'i birleştiriyorsunuz 10. 10 ile 10'u birleştiriyorsunuz 20. 20. Ondan sonra crafting table'da 2 20'lik bir 10'luk koyunca 50 yapıyorsunuz. 2 50 100 200 3 200 oluyor işte. Ya iki tane yüzlük koyuyorsunuz, o da 200 oluyor. Öyle bir mantık var işte. Bundan da zaten <laughs> neyle neyin yapıldığını gösteriliyor. Bu altında bunları yapabiliyor musunuz? Burada bunlar var. Kredi kart. Ondan sonra burada yüzüklerimiz var. Ben hiç şu karambiti falan görmedim. Şunları görmedim hiç. Karambit, kelebek. Ekstra diyor da onları görmedim ben hiç. Neyse arkadaşlar, bu da böyle. Başka ne modu vardı? Başka kar yazın arkadaşlar buraya. Zaten burada bir sürü bir sürü mod var arkadaşlar. İstediğinizi yükleyin. Uçak modu falan da var. Yani istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar buradan. Tır da var hatta bak. Tır bile var. Tır tır. Yani arkadaşlar Minecraft P ustası ve bundan istediğinizi indirebilirsiniz. Şu McLaren'ın falan çalışacağını pek zannetmiyorum ama şunlar çalışır arkadaşlar. Bakın size garanti vermeyeyim ama K ile başlayanlar kesin kesin demeyeyim de yüksek ihtimalle çalışır. K ile başlayan, E ile başlayan, ne bileyim A ile başlayan. Mesela arkadaşlar çeşit çeşit mod var. Çoğu çalışır buradaki modların. İndirip görürsünüz zaten. Battle. Aa, yeni mod buldum. <laughs> Arkadaşlar buradan da isterseniz bu modları da indirebilirsiniz.
Neyse arkadaşlar. Buradan hatta şeyleri seçebilirsiniz mesela. Ben item istiyorum. Battle'da item yok. Silah istiyorum. Hayır, sadece silah. Bakın. RPG yazalım. Weapon. İşte neyse, böyle böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar işte. Artık kendinizi bulup bulup yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da zaten çeşit çeşit şeyler var. Bunlardan da indirebilirsiniz. Ben bunlardan hiç indirmedim ama isterseniz siz indirin. Tek indirdiğim şu roleplay. Roleplay'den ev indirmiştim bir tane. Başka türlü hiçbir şey indirmedim. Bir tane ev indirdim. Onu da ta 1.17'de falan, çok eskiden. Burada puzzle'lar var. PvP var. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle. Merak ettiğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Zaten ben modu takarken modun ismini de görüyorsunuz. Modun ismini yazarak bulabilirsiniz. Yani diyeceğim böyle. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hatta unutmayın değil. Yani abone atarsanız iyi olur, sevinirim. Yani videoyu beğenirseniz atın, videodan yararlandıysanız atın like, yararlanmadıysanız da atmayın, bu sizin kararınız. Görüşürüz arkadaşlar.